Münir Bey sadece iki dakika. İki dakika içinde bitirmek.
Günal Hocam biraz önce söyledi. Bizim de geldiğimiz nokta, ben Eğitim Sen üyesiydim. Hala komisyonda dosyam ve hala cevap gelmedi. Hala inceleniyor diyor. O kadar hukuksuz bir komisyon ki. Şimdi biraz önce Mazlum Der Genel Başkanıydı sanıyorum, değil mi? Ankara Başkanı. Yani şimdi bu söylemler bizi rahatsız ediyor. Niye biliyor musunuz? Biz kendimizi suçlu olarak görmüyoruz. Her ne kadar da terörist damgasıyla resmi gazetede e, lanse edilsek de bunu kabul etmiyoruz asla. Talebimiz şudur. Son zamanlarda A K P ve M H P dışındaki tüm partilerle görüşüyoruz. Geldik Ankara'da tüm partilerde ziyaret ettik. İl toplantılarına arkadaşlarımız katılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi ile il il gezip toplantılara gidiyoruz. Bize söz veriyorlar. Orada konuşuyoruz. Bu mesele biz siyaseten ihraç edildik. Ben mesela demokrasi barış istediğimiz için ihraç edildim. Diğer insanlar da düne kadar yasalken bugün yasal dışı ilan edilen gerekçelerle ihraç edildiler. Neredeyse yüzde doksanı. Biz lütfen sadece beraat takipsizlik sizin programınızda var. Çok önemsiyoruz programınıza koyulmasının, K Y K meselesinin. Ama şöyle bir ayrım bizi yaralıyor. Duygusal olarak etkiliyor. Sadece beraat takipsizlik alanlar şeklinde bir söylem kesinlikle arkadaşlarımızı rahatsız ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi de bunu kullanıyordu zaman zaman. Şimdi şöyle bir ekleme yaptılar. Adil yargılanma, yeniden yargılanma. Bunun yolu çok basit. on iki Eylül sonrasında ben o dönemi de yaşadım. yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz altmış üçüncü maddeler kalktı. Otomatikmen o insanların hepsi görevlerine döndü. Bu suç olmayan kriterler eğer tanımlamanın dışına çıkarsa, hukukçu arkadaşlarımız var, haddime değil ama siyaseten böyle olduğunu düşünüyoruz. Yani biz siyasi kararla ihraç edildik. Lütfen Gelecek Partisi de bu konuda zaten yapıyorlar. Zaten duyarlılık gösteriyor. Sayın Genel Başkan gittiği yerlerde arkadaşlarımız konuştuğunda dinliyor. Görmemezlikten gelmiyor. Bunu da bu şu an teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım gittiği her ilde sizinle görüşüyorlar. Biz K Y K'lar olarak görüyoruz. Eğer şöyle bir şey demiyoruz. Biz oy sandığıyız falan, oy vereceğiz falan değil. Zaten oy nedeniyle değil, insan hakları meselesi olarak buna bakılması gerekiyor. Zaten onun için, ama biz de yüzde doksan dokuz virgül ikimiz üniversite ve yüksekokul mezunuyuz. Doğal olarak kim bu meseleyi çözecekse oyumuzu da o şekilde değerlendireceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Mevcut yargılamaların adil olmadığını söyleyebilmek için elinizde artık kuvvetli doneler var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çok sayıda kararları oldu. Nitekim İktidara gelirseniz, Adalet Bakanı sizden olursa da sizler cevap vereceksiniz. Dolayısıyla bir hukuk devletinde bu sorulara nasıl cevaplar verilir ve e, bizler de K H K'lılar olarak da siyasi partileri zorlamak durumundayız. E, mazur görün lütfen. Siyasi partilerin de şimdiden bu sorulara kendi cevaplarını oluşturması ve deklare etmesi de sürece fayda sağlamayacak mıdır? Teşekkür ederim.